Evet arkadaşlar, 2021 yılının ilk videosundan hepinize selamlar. Sizlere bugün sadece kaşar ve sucuklu tavada pizza yapacağım. Kapalı pizza yapacağım. İlk olarak 200 milimlik su bardağını kullandım. 2 su bardağı unumu karıştırma kabıma ekliyorum. Üzerine yarım tatlı kaşığı tuz, 1 paket kabartma tozu, 1 paket kabartma tozunu ekledikten sonra kuru malzemelerimi şöyle bir güzel karıştırıyorum. Şimdi unutmuş olduğum zeytinyağını ekleyeceğim. 3 yemek kaşığı zeytinyağı. <clears throat> Zeytinyağımı ekledikten sonra oda ısısındaki suyumu da azar azar ekleyip güzel bir hamur yapmaya başladım. Unumu azar azar ekleyip hamurumu bu şekilde toparlamaya çalışıyorum. Siz de aynı şekilde uygulayın. Birdenbire bir su bardağına yakın suyunuzu dökmeyin. Azar azar döküp hamuru toparlayın bu şekilde. Daha tedbirli davranmak iyi gelir. Kaşığımla yavaş yavaş yedire yedire hamurumu karıştırdım. Evet, kamera arkasında da unumu güzel bir şekilde suyumu ala ala güzel bir hamur yaptım. Size de son olarak kıvamını göstermek için tekrar çok az bir şekilde yoğurdum. Yoğrulan hamuru ikiye böleceğim. Kapalı pizza olacağı için.
Güzel bir şekilde yuvarlayalım. İki eşit parçaya mutlaka iki eşit parça olmalı. Elinize yapışıyorsa hafif avuç içlerinizi unlayabilirsiniz. Evet, şimdi tezgahıma un serpip merdane ile çok ince olmayacak şekilde tavamın boyutunda açacağım. İnanın 10 dakikanızı belki de almayacak bir tarifim bu. Hem lezzetli hem pratik. Kenar kısmından fazla onları alıp yufkamın üzerine serpip ziyan olmaması için çalışıyorum. Evet, hamur açma işlemim tamamlandı. Şimdi tavamı zeytinyağı ile yağlıyorum. Üzerine ilk açmış olduğum yufkamı güzel bir şekilde yerleştiriyorum. Kenar kısmını hafifçe yukarıya doğru kaydırabilirsiniz. Çünkü üzerine gelecek ikinci bir yufkayla kenar kısımlarını artan kısımlarıyla kapatacağız. Kıvırma işlemini kullanarak. Şimdi benim yazdan yaptığım soslardan kullanıyorum pizzalarımı. Siz bir tatlı kaşığı domates salçasını kekik ve ayçiçek yağı kullanarak su ile açabilirsiniz ve o şekilde yufkanızın üzerine sürün. Salça, kekik, sarımsak rendesi tercihe bağlı. Su ve zeytinyağıyla güzel bir sos hazırlayabilirsiniz. Sosumu güzel bir şekilde sürdüm. Yarım ay şeklinde doğradığım sucuklarımı bitişik olacak şekilde sosumun üzerine diziyorum.
Kapalı pizzada ben bugün sadece sucuk ve kaşar rendesi kullandım. Gördüğünüz gibi bitişik olacak şekilde dizdim. Üzerine de bolca kaşar rendesi ekliyorum. Özellikle peynir yemeyen çocuklarınız varsa bu şekilde güzel bir atıştırmalık ve kahvaltılık da hazırlamış olursunuz. İkinci bezemi açıyorum. Açması da kolay, yapımı da kolay, lezzeti de şahane. Memnun kalacağınız bu tarifimi denemenizi isterim. Ara ara yapışıyor. Ben fazla un kullanmak istemediğim için ara ara elime yapışıyor ama dilerseniz ununu fazlalaştırıp elinize yapışmasını engelleyebilirsiniz. İkinci bezem de hazır. Kaşarımın üzerine ekledim. Burası çok önemli. Kenar kısımlarının açık olmaması gerekiyor. Katlama, kıvırma olacak şekilde alttan üste doğru kıvırarak yufkamızı kapatalım. Ortaya doğru fazlalıkları getirebilirsiniz. O önemli değil. Önemli olan kenar kısmını güzel bir şekilde kapatmanız.
Kenar kısımlarına dikkat ettiyseniz kıvırarak kapattım. Kaşarın kenarlardan erirken akmaması için güzel bir şekilde kapattım. Gördüğünüz gibi ocağa aldım. Evet, kısık ateşte yavaş yavaş pişirdim. Şimdi ters çevirip üst kısmını pişireceğim. Tekrar tavamı yağladım ve pişmeyen üst kısmını yerleştiriyorum. Bu defa kapağını kapalı olarak pişirmiştim. Çevirdikten sonra kapağını açık kalacak şekilde pişirin. Çünkü kapağı kapattığınız zaman üstündeki çıtırlık buharlaşmadan dolayı yumuşuyor. Evet, kapalı pizzam hazır. Size içinin lezzetini de göstermek istiyorum. Ve pişmiş halini kenardan da görüyorsunuz. Kabarmış halini de görebiliyorsunuz. Gerçekten çok lezzetli oldu. Peynirler de eridi. Sucuk da pişti içinde. Kesinlikle tereddüt etmeden bu tarifimi deneyin. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz abone olmanızı isterim. Ve bildirim zil sesini açarsanız yaptığım videolardan haberdar olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan takip etmek isterseniz Mutfakbecerilerimiz kullanıcı adım. Takibe de alırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda da görüşmek üzere. Tekrar Allah'a emanet olun.